Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An İbni Ömer radıyallahu teala anhuma men ibta'a ta'amen fela yebi'uhu hatta yestevfiyehu. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Men ibta'a ta'amen. Men ibta'a, her kim satın alır ise, taamen bir zahireyi, bir hububatı, bir yemeği alır ise, yani <clears throat> e, gayrimenkul olmayan bir şeyi diye ulema bu hadis-i şeriften bunu almış arkadaşlar. E, İnşallah izah edeceğiz. فَلَا يَبِيعُهُ, onu satmasın, hatta yestevfiyehu, tas tamam onu kabzetmedikçe. Yani bir şeyi satın aldınız, hububat, zahire gibi tanegiller aldınız. Yani menkul olabilecek herhangi bir şeyi aldıysanız, satın aldıysanız onu tas tamam elde etmedikçe, tas tamam onu e, elinize almadıkça, yani mülk olarak edinmedikçe onu satmayınız. Hani bir yerden satın aldınız, henüz ne yapmadınız, işte e, elinize geçmedi. Onu oradan beri yine satıyorsunuz. Bunu yapmayınız diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Şimdi arkadaşlar tabi bu dediğimiz gibi e, hüküm içeren bir hadis-i şerif olması münasebetiyle e, tabi bundan hükümler çıkarmışlar. Biz hüküm çıkaracak değiliz ama çıkarılmış olan hükümleri e, az da olsa if- izah etmek durumundayız. Şimdi arkadaşlar e, İmam-ı Azam Efendimiz ile İmam Ebu Yusuf'un e, görüşü, e, fetvası şöyle ki, gayrimenkul olan, estağfurullah, menkul olan bir e, yani nakledilebilen bir e, malların e, istifade edilmeden, yani tas tamam ele geçirilmeden, mülk edinilmeden satılmasının caiz olmadığını ne yapıyorlar? İfade ediyorlar. E, İmam Şafii ile İmam Muhammed ise e, gayrimenkul olanların da e, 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 mülkiyet altına alınmadan satımının caiz olmadığını söylüyorlar. Demek ki İmam-ı Azam'la İmam Ebu Yusuf'a göre gayrimenkul olanların yani mülk edin, edinilmeden, e, tas tamam ele geçirilmeden satımını ne yapıyorlar? Caiz görüyorlar ise de İmam Şafii ile İmam Muhammed caiz görmüyorlar. Yani ne menkul olsun ne de gayrimenkul olsun fark etmez. Hiçbiri ta, tas tamam elde edilmeden satımını caiz görmüyorlar. Onun için e, bu işlere riayet etmek lazım, dikkat etmek lazım. Yani e, bir malı satın aldıysanız onu tas tamam mülkiyetinize geçiriniz, ondan sonra satınız.
Bu ihtilaftan kurtulmak için hele hele ya tabi bizim e, Hanefi fıkhının görüşü budur ki menkul olan malların e, yani elde edilmeden, mülkiyete geçirilmeden satımının caiz olmadığını kesin fetva verilmiştir. Buna ayrıyeten özellikle dikkat edilmesi icap eder. E, buna riayet etmek lazım. Allah Zülcelal Hazretlerimiz yarın ahirette e, bu e, hükümler ile amel edilmediğinden dolayı bizleri sorumlu tutmasından cümlemizi muhafaza eylesin. E, amel etmeyi hepimize ikram eylesin. Yanlış edip de yarın ahirette mahvolmaktan, perişan olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.